Erkan, uzun <laughs>
Valla beş, beş memnun soruyor.
uzun zamandır sonra geldin, gene çalıştırıyorlar seni.
Anca.
Vallahi seni çalıştırıyorlar ha.
Valla yedi, yedi sekiz yıl.
Maşallah. Hoş geldin.
Hoş bulduk Soydan. Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Erkan, hoş geldin. <laughs> Hasta mısın? Geçmiş olsun. Erkan, ya <laughs> uzun zaman sonra geldin ya köye.
Evet.
E, çalıştırıyorlar seni. Hoş geldin.
Hoş bulduk Soydan. Valla saati elli lira.
Ne hissediyorsun?
Dolar, dolar. Vallahi
Uzun yıllardan sonra köyüne gelmek sana ne hissettiriyor?
köye gelmek şunu söyleyeyim. Yani uzaklardayız.
Evet.
Ama ne olursa olsun yine arıyoruz.
Kalbimiz yakın.
Tabii canım ya. Şimdi vallahi hani gitmek istemiyor.
Gönlüm.
O seviyede.
Evet. Köyümüz güzel.
Özlemişiz. Köyümüz güzel, insanlarımız güzel.
<laughs> Buradan selam da söylersin herkese herhalde.
Tabii tabii tabii. Tüm köylerimizi bekliyoruz ayrıca.
Evet.
Herkese çok selam ve sevgi.
Teşekkür ederiz.
Seviyoruz köyümüzü ve köylerimizi.
Teşekkür ederiz biz de size.
İyiliklerini isteriz. Başka bir şey istemeyiz.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Eyvallah Soydan. Sağ ol.